Vem sentando na piroca, sua piranha safada.
Hop. Bir tane de Zugo kayalım ekstra. İyice keyiflenelim. Bu. Bu abi. Quit'imizi de aldık. Oh. Zugo. Aman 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 aman. Quit attırıyor. Ne yapıyorsun lan? Kendi dansı ha.
Vai xerequinha, toma, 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 toma.
Busquets'te ara pas var abi. Bu adamı niye beğenmediniz siz ya? Arda Güler. Zugo Zugo Zugo.
Toma, toma.
Of. Hücuma çıkışa bak. Zugo. Şiir gibi hücuma çıkış. Emre Yılmaz çıkışı adeta.
Hoje eu vou te pegar, te deixar de perna bamba.
Bakaleyte.
Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma.
Hey.